Arkadaşlar hoş geldiniz. Like ve abone olmayı unutmayınız. Başlıyoruz. O kutuya yine spam gelmez inşallah. Spam gelmez inşallah ya. İnşallah. Griff'te iki savaş kazanma var. Üçüncüyü yaptım çünkü. Griff güzel bir karakter bu arada. Bu karakter. Ananı, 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 dın, Dejusli, oraletim kibili, dın, oraletimiz kibili maya. Piper arama. Aa, Piper nasıl kaçılır? Abo, abom, biminam. Piper gel. Am, beni vuramadı. He. Vuracak şimdi. Vurdum. Uzaklaştırıyorum. Yanaz. Gel. Bibi geliyor, kaçmak zorunda. Ananı, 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 aa, aa, aa. Allah razı olsun, görev yaptım saat. Please, please, please. Bir saat sürmesini istemiyorum. Ya az dakika sürsün. Öbürü az dakika sürdü zaten. Arkadaşlar bir lira bir lira. Aa, hemen görev yapacağım. Arka aşamalı kaçacağım. Bekleyeceğim ya. Siz de bekle, yani düşman gelene kadar like ve abone. Dezusli ölme zamanı. Görüşürüz. Kubik oynuyordu Kubik. Sen oynuyordun. Telefon mu getirdin?
Ne olmuş?
Flower, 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 flower.
Uh-huh. It's a bling thing.
Olurum. Eğer gelirse.
Everything is fine. Cash.
Benim ultim anı anı. Şu an çok pis sinirlendim. Bu arada ben P E S Plus aldım.
Open for business.
Okulda arkadaşım aldı. Hadi söyleyin. Sağ tık mı sol tık mı? Seçiminizi seçin. Hatta bir gün canlı yayın olsa Star Hediyesi açma yapacağız. Yani tıklarım sağa sola. Başka random tıklayın bence. Tıklıyorum. Her zaman gibi bok geldi. Bir, bunun görevini yapacağım ya. Üçüncü olmam lazım sadece. Ay dört veya üç. Beş dakikada üç dört yapacağım. Bıktım lan, sıkıldım artık da girip oynamaktan.
You break it. You bought it.
Saklanıyorum artık. Legisley. Ben öyle düşünmüştüm. Ya piç. Ya küfür ettim. Çocuklar özel değil. Öl.
Uh, you know, just take it up with
Öldürün bunu. Bunu hapse atın. Sıkısı evet. Evet öyle yap. Öyle. Öldüremedi. İnanamıyorum. Sıkısı. Sıkısı.
Touch the merchandise.
Öldür onu. Öldür adam o. Ana bunu öldür yeter. Bunu öldür. Götünü. Alo. Alo yapma yapma. Yapma seni kedi. Cool cat. Sen de bana vurma. Sen de bana vurma. Sen bana vurma dedim. Ya. Aşırı şanslı.
I have just what you need.
Hadi. Arkadaşlar. Eh, eh. Aç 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 hadi başlayalım. Hem bu görevi yaptıktan sonra açılacak veya
You break it. You bought it.
Bir bu görev bitsin ya bırakacağım. YouTube çekmeyi. Hayır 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 şaka yaptım. Şaka. Sakin ol, vurma oğlum. Vurma, niye vuruyorsun? <laughs> Allah. Öküz yedim diye sinirlenmiyorum. Bu görevi bitirmek için sinirleniyorum.
Five percent discount on selected items.
Arkadaşlar. Yük kasacağım biraz da. Yük kasmalı saklanmalı oynayacağım. Ya bitsin ya kapatacağım. Ya da devam edeceğim. Canlı yayın olmadığı için bilemiyorum artık, şimdi yorumlara bakamıyorum ya. Aslında yan hesaptan geçeceğim, bakacağım aslında. Daha doğru daha yayınlamadım ya. Evet sıkıştı Byron Zong.
Uh, you know, just take it up with my
Al. Ya bak. Arkadaşlar birazcık sakinleyin oyunu. Ya başka bir şey. Are you serious right now bro? <laughs> İngilizce çevirdim bak.
Five percent discount on selected items.
Burada bekleyeceğim. Oo çok iyi alandayım. Ben öl. Bot geldi. Botlar geldi bu arada. Botlar da çoğu ya telefondan geliyor. Kaçardım. Kaçıyordum. Bot geldiğine bakacağım birazdan. Botlar ölmem inşallah. Bot. Botlar artık nerf. He? Video çekiyorum.
Ne?
Video çekiyorum şu an.
Sen şeye girdin mi?
Ne?
Erkan Onlive. Oğlum hata var ya. Ya hata var ya.
Tıkla. Tıkla. Hadi. Tıkla.
Epic.
Destansı geldi.
Bir şey söyleyeceğim.
Ha?
Erkan Onlive'de hata ne biliyor musun?
Ne?
Hani şimdi o oyun açılıyor, tamam mı? İnşaat yapmaya çalışırken inşaat olmuyor. İstersen aç bak.
Bakayım dur. Videoyu dur.